Şimdi kardeşimiz diyor ki borç konusunda bir Müslüman nasıl olmalıdır? Öncelik ticareti mi olması lazım? Yoksa sözünü tutmak mı olması lazım? Şimdi kardeşlerim biliyorsunuz borç İslam'ın hoş gördüğü şeylerden değil. Yani ticaret, hepiniz ticaret yapıyorsunuz. Hepiniz rızkınızı temin ediyorsunuz. Borç İslam'ın çok hoşlandığı, teşvik ettiği, değer verdiği şeylerden değil. Bilakis Peygamber aleyhissalatü vesselam borçlanmayı yasaklamamakla beraber borçlanmayla ilgili öyle sınırlar getirmiştir ki yani neredeyse bir insan ben borçlanmayayım diyecek hale getirmiştir ümmetini. Mesela örnek veriyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki şehadet, İmam Müslim rivayet ediyor bunu, her şeye kefarettir. Ya bir adam Allah yolunda şehit oldu diyelim. Şehadeti her şeye kefarettir. İlle deyne. Borç müstesna. Yani şehit bile olsan Allah'ın katında bütün günahların affolunuyor ama borçların affolunmuyor. Borçlun kıyamet gününde senin karşına geliyor. Allah'ın huzurunda onunla çekişiyorsunuz. Senden borcunu talep ediyor. Veya mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam namaz kıldıracağı zaman, cenaze namazı, önüne bir cenaze geldiği zaman normalde şöyle bir soru soruyor. Fehel aleyhi min deynin? Bu adamın bir borcu var mıydı? Bildiğiniz bir borcu var mı? Evet ey Allah'ın Resulü, borcu var derlerse ödeyin diyor. Eğer borcu ödenirse cenaze namazını kılıyor. Eğer borcu ödenmezse Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki sallu ala sahibikum. Arkadaşınızın cenaze namazını kılın, kendisi kenara çekiliyor. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam borçlu olarak ölen insanların cenaze namazını kıldırmıyor. Neden? Ta ki insanlar birbirlerinin hakkını küçümsemesinler diye. Yani hani genelde ticaret yapanlar, Allah'ın rahmet ettikleri müstesna, şöyle bir algı vardır. Ya yaparım, olursa öderiz, olmazsa da ne yapalım yani. Hani böyle bir bakış açısı vardır. Oysa bu kul hakkıdır. Allah'a ve ahiret gününe inanan biri insanların haklarını küçümsemez. Kıyamet gününde her insanın kendisinden hak talep edeceğini bilir. Ta ki Peygamber aleyhissalatü vesselam zenginleşince, yani Beytülmal'ın malları artınca artık borçlu biri geldiği zaman borcu var mı? Evet var. Beytülmal'dan ödüyor Peygamberimiz. Ama İslam devleti fakirken, insanların borcunu ödeyemezken borcu ödenmeyen insanların cenaze namazını Peygamber aleyhissalatü vesselam kıldırmıyor. Onun için bir e, Müslim tüccar ayağını yorganına göre uzatacak, kendi ticaretinin sınırlarını bilecek, kendi ticaretinin çerçevesinde borçlanacaksa borçlanacak. Bilecek ki borç dünyada da ahirette de insan için çok da hayırlı bir şey değildir. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'a sığındığı şerlerden bir tanesi de borcun mezellesidir.
Yani elini kaldırdığı zaman Allah'ım borcun beni zelil etmesinden sana sığınıyorum diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Borcun insanı zelil etmesi. Ne demektir borcun insanı zelil etmesi? Alacaklı olan insanların sen, senin karşında sana minnet etmesidir. Alacaklı olan insanların sana hesap sormasıdır. Alacaklı olan insanların seni küçük düşürmesidir. Veya senin borcundan ötürü yalan söylemek zorunda kalmandır. Borcundan ötürü yolunu değiştirmek zorunda kalmandır. Borcundan ötürü telefonlarına cevap vermemek zorunda kalmandır. Yani borcun seni zelil, zelil etmesi. Onun için ticaretimizin sınırlarını bileceğiz. Ticaretimizin sınırları içerisinde borçlanacağız. Ve borçlanırken de bir şeyi hiç aklımızdan çıkarmayacağız. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki <clears throat> Men ahaza emvalen nasi yuridu eda'aha eddallahu anhu. Kim insanların malını alırken, yani borçlanırken o malı geri iade etme iradesiyle, niyetiyle o borcu alırsa Allah onun borcunu ödeyecektir. Yani borç aldığınız zaman kalbinizi kontrol edin, niyetinizi kontrol edin. Ee, şu niyet var mı? Ben bu borcu aldım, Allah'ın izniyle de ben bu borcu ödeyeceğim. Eğer bu niyet varsa, bu samimiyet, bu azim varsa İnşallah Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki Allah azze ve celle onun borcunu ödeyecektir. وَمَنْ أَخَذَ أَمْوَالَ النَّاسِ أَمْوَالَ النَّاسِ يُرِيدُ إِتْلَافَهَا أَتْلَفَهُ اللّٰهُ. Kim de insanların malını alıp onu vermeme niyetiyle, ya hele bir alalım da bakarız, o niyetle alıyorsa Allah azze ve celle onu itlaf edecektir. Yani onun borcunu ödemeyecek, onu borcun zilletine, biraz önce bahsetmiş olduğum o zillete düşürecektir buyuruyor. Bir de bu borç meselesinin bize bakan özel bir yönü var. O da şudur kardeşlerim. Şimdi her biriniz bulunmuş olduğunuz ortamlarda insanları tevhide davet ediyorsunuz. İnsanlara onların gittiği yolun yol olmadığını, asıl olanın, daha hayırlı olanın tevhid yolu olduğunu söylüyorsunuz. Şimdi insanların tevhide karşı size söyleyecek hiçbir şey yoktur. Çünkü tevhid fıtrat dinidir. İnsan kendi fıtratıyla kavga edemeyeceğine göre, insan aynanın karşısına geçip kendi kendini yumruklayamayacağına göre tevhid davetine karşı çıkmak mümkün değildir. Tevhid davetine karşı çıkan da sefihtir zaten. Yani şimdi şurada anlaşılmayacak ne vardır? Dünya Allah'a ait, Allah'ın mülkü, bu dünyada Allah'ın kanunları geçerli olmalı. Anlaşılmayacak bir şey var mı burada? Yok. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ben kullarıma yakınım, dua edenin duasına icabet ederim. Dua ettiğiniz zaman araya aracı koymayın, direkt Allah'a Allah'a dua edin. Bunu anlamayacak, kabul etmeyecek bir şey var mı burada? Yok. İnsanlar tevhid davetine karşı çıkamayınca sizin amellerinize bakarlar. Bir açık bulayım da ama bak sen öyle diyorsun da sen de şöyle yapıyorsun.
Diyeyim. Veya aynı senin gibi bir sakallı komşum vardı benim. Veya senin gibi işte Allah, tağut, şirk diyen bir komşum vardı benim. Piyasaya borç takıyordu, borcunu da ödemiyordu. Şimdi adam akide olarak, inanç olarak sana bir şey söyleyemediği için bugünün müşrikleri bizim amellerimize bakıyorlar. Amellerimizde bir açık bulsunlar ki o açıkla tevhid davetine zarar versinler. Her birimizin bu konuda hassas olma, olması lazım. Yani komşuluk yaparken, akrabalık ilişkilerinde, ticaret yaparken insanlar bizim amellerimize bakıp eğer tevhidden soğuyacaklarsa, bizim amellerimize bakıp başkalarını da tevhidden soğutacaklarsa bunun bir vebal olduğunu, bunun bir sorumluluk olduğunu bileceğiz ve her birimiz ilişkilerimizi ona göre tesis edeceğiz. Yani ben bir tüccarsam, örnek veriyorum, şunu düşüneceğim. Sadece aman para kazanayım, şartlar iyi, biraz borçlanırsak sermayeyi iki katına çıkarırız falan. Bu Müslümanca bir düşünce biçimi değildir. Ya ne diyeceğim? Ben bir muvahhidim. Bu pazarda, bu çarşıda, bu ortamda İslam'ı temsil ediyorum. Benim yapacağım her güzellik tevhid davetine insanların gönlünün ısınmasına vesile olacak. Benim yapacağım her yanlış da insanların tevhid davetinde açık bulmasına, insanların tevhid davetinden soğumasına sebep olacak diyeceğim ve bütün ilişkilerimi buna göre tesis edeceğim. Bu da bu çağda yaşayan müminlerin, muvahhidlerin sorumluluklarından bir tanesidir. Onun için ticaret yapan kardeşlerimizin bu hususa da dikkat etmesi lazım. Yani İslam'a, muvahhidlere laf getirmeyecek şekilde elinden dilinden emin olunan, bırakın insanların borç ahlakını eleştirdiği, bizimle düşmanlık edenlerin bile getirip mallarını bize emanet ettiği, Peygamber aleyhissalatü vesselam'a Mekke'de olduğu gibi o güvenilirliği sağlamak lazım. Biz bunu sağlarsak Allah'ın izniyle Allah Celle Celaluhu da insanların kalplerini İslam'a açacak, İslam'a ısındıracaktır inşallah.